Merhaba, ben Alper Konuralp. Alper ile Vue.js'in kırk altıncı bölümüne hoş geldin. Bu bölümde Search Bar kısmındaki geliştirmelerimiz devam ediyor. Bir önceki bölümde Search Bar'da kolonları seçtirmek için bir drop-down uygulaması yapmıştık. Bu bölümde o arkadaşın özelliklerinin üzerine yeni şeyler ilave edip görüntüsünü değiştirip tıklandığında da yukarıdaki search bar'da bir elemanın gözükmesini sağlayacağız. Bu sayede search bar'ımız yavaş yavaş istediğim noktaya geliyor ama daha çok yolumuz var, orası kesin. Bu bölümde ilerleyelim. Daha sonraki bölümlerde daha da ileri gideceğiz. O zaman hadi bölüme geçelim. Yine geliştirme ortamımız hazır. Visual Studio ve Firefox bizi bekliyor. Bu bölümde bir önceki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz ve bu search elemanımızla alakalı geliştirmelere devam edeceğiz. Evet, şimdi bir önceki bölümde ne yapmıştık? Şuraya bastığımızda şu şekilde elemanın gözükmesini sağlamıştık. Ee, ilk gözüme çarpan şey bu e, gözüken komponentin biraz yukarıda durması. Onun sebebi de şu, biz yirmi P X olarak hesapladık ama hiç paddingleri falan hesaba katmamıştık. Şimdi şuradan bakacak olursak, hatta şuradan da gösterebilirim. Şuraya baktığımızda bu komponentin çevresinde bir beş P X'lik eleman olduğunu görüyoruz. Sadece bu komponentte şurada otuz P X'lik bir girinti olduğunu görüyoruz. Bu elemanı değil de daha üstündeki şu konteyner'a baktığımızda bu konteynerin içerisinde de bir beş P X'lik bir şeyimizin olduğunu, padding'imizin olduğunu görmekteyiz. Genel yüksekliği yirmi P X, beş beş daha on, yirmi, otuz ve birer pikselde border'dan gelen şeyimiz var. Oradan da onları da hesaba katarsak otuz iki piksellik bir yükseklik olduğunu görüyoruz. Ama biz sadece elimizdeki yirmi P X'e göre buradaki işlemi yapmıştık. O yüzden de doğru şekilde görüntülenmiyor şu anda. Bunu görüntüleyebilmek için ben en azından şunu yirmi P X haline getireyim, şey pardon otuz P X haline getireyim istiyorum. Bir bakalım şimdi. Tekrar açtığımızda tam daha doğru bir yerde gözüktüğünü görmekteyim. Güzel. Şimdi bunun sonrasında bu arkadaşa bir padding vermek istiyorum. Bunu da beş P X bir padding vererek Şu şekilde gözükmesini sağladım. Kenarlardan biraz daha mesafe kalması şeklinde gerçekleşti bu işlem. Hatta şöyle buraya bir de border verirsek, border bir P X solid, yukarıdaki gibi şöyle beş yüz elli beşi alalım. Evet, şimdi çerçeveyi görmüş oluyoruz. Biraz daha güzel oluyor diye düşünerek böyle yaptım. Bakalım sonrasında değiştiririz. Hatta bunun arkasına önceki bölümlerde yaptığımız böyle bir gölge atraksiyonu vardı. O gölge atraksiyonunu bile ekleyebiliriz. O sonraki aşamada kalsın. Şimdilik böyle güzel gibi. Bir de hani tamam yükseklik olarak ayarladık ama e, yatayda da biraz daha sanki kaysa güzel olacak gibi. O yüzden şu otuz P X'in altına bir de left'ten otuz P X ilerle diyerek koymak istiyorum. Böylelikle elemanımız şu hale geldi. Güzel. Şimdi burada li'lerimiz arasında bir boşluk bırakmak istiyorum. O yüzden burada bir li elemanları için şu margin ve padding değerlerini bir ele alalım. bir piksellik bir margin ve üç piksellikte bir padding'i eklemek istiyorum. Şurada bu P X yazmayı unuttuk. Evet, bunu eklediğimizde de şu hale geldiğini görüyorum. Güzel. Harika oldu. Bu şekilde ben elemanımın ekrandaki görüntüsünü bir şekilde hazırlamış oldum. Şimdi buradaki önemli noktalardan bir tanesi şu. Ben bu elemanın üzerine geldiğimizde bir kere birkaç tane şey olmasını istiyorum. Birincisi background'u değişsin. Yani biraz daha koyu bir background'a geçsin ki onun üzerine geldiğimizi anlayalım ve e, el işareti haline gelsin ikon. Bunu nasıl yaparım? Bunu da şöyle yaparım. And işareti, burada and işareti li elemanını değiştirdiğimizi söylüyordu hatırlayacağın gibi. Hover üzerine geldiğinde anlamına gelen bir belirteç. Burada ben bir background'u, background'u biraz daha koyu bir background'a çevirmek istediğimi söylemiştim. Bu sharp ne olabilir? Şu anda F F F F white olduğu için bunu biraz daha koyulaştıralım. Mesela C C C şeklinde bir hale getirelim bakalım. Tıkladığımızda evet biraz daha koyu bir hale geldi. Hmm, buradan şu çıkıyor bak ortaya. Şu şey için verdiğimiz padding esasında çok güzel olmamış veya en azından sağdan soldan padding'i oradan vermek yerine, yani column list'ten vermek yerine sağdan soldan padding'i içeriden vermek daha mantıklı olacakmış. O yüzden ben şurayı şöyle yapayım.
İçerisi dediğimde şurası. Mesela üstten alttan üç P X, sağdan soldan da sekiz P X verebiliriz burada. Bakalım şimdi. Evet, şimdi çok daha güzel bir arkadaş oldu. Tam dayandı kenarlara. Güzel, bunu bu şekilde kullanabiliriz şu anda. Ama ne demiştik? Bir pointer, cursor, iki nokta üst üste pointer olarak buradaki elemanı pointer haline getirebiliyoruz. Harika. Süper. Seçtiğin elemanı pat diye burada görülebilmesini sağlayabiliriz. Oldu. Ama bunun tepesine bir de başlık lazım. O yüzden başlığı oluşturmak için de burada şöyle bir atraksiyon yapmak istiyorum. Başlık bu li'lerden ayrı bir eleman değil. O yüzden de buraya bir class header şeklinde bir başlık yerleştireyim. Bunun içerisine columns yazdığımı düşünebiliriz. Bir de şuradaki elemanlara da class item şeklinde iki tane class ataması yaptığımı düşünüyorum. Şimdi ben burada hover'ları nokta item hover olarak vereyim. Bunun haricinde bir de and and nokta header elemanımız içinde font weight, font ağırlığında bold olarak tanımlamış olalım. Şimdi tekrar bakıyorum. Evet, başlıkta şu yazı şekli haline geliyor. Burada da pointer haline geliyor. Yazı şekli değil esasında orası. Neden yazı olarak? Çünkü buradan geliyor büyük ihtimalle yazı durumu. Ama ben bunu yazı olarak tanımlamayacağım. Farklı bir şey olması lazım. Tamam, burada cursor'da neler vardı? Bir ona bakalım. Auto cell, copy, default, grab, help, move. Tabii bir dünya şey varmış. Pointer bizim kullandığımızda process varmış. Text bu gözüken. Hmm. Güzel. Pointer olmaz. Pointer istediğimiz şeyi vermiyor. Eskiden hand deniyordu herhalde ona. Initial. Hani yazma şeklinde değil de crosshair. Şuna bir bakalım. Ha, bu crosshair buydu tabii. <laughs> Maalesef bu da tutmadı.
Yani pointer diyeceğim ama pointer da değil ya. Şu alias neymiş bakalım. Hmm, böyle bir şeymiş. O da değil. Default ne? Heh, tamam, default. Okey. Default oldu. Süper. Default işimizi çözdü. Evet, bu şekilde şu elemanları halletmiş oldum. Şimdi şöyle yapalım. Burası genişlik olarak biraz daha genişleyebilir. O yüzden şu arkadaşın padding'ini nerede ayarlamıştık? Şurada ayarlamıştık. sekiz P X değil de mesela burayı on üç P X halinde yapalım. Biraz daha genişlemesini sağlayalım. Tamam, güzel. Süper. Şimdi burada yapmak istediğim şey şuydu. Mesela buraya geldin. İçine tıkladın. Full name dedin. Full name dediğin anda çat diye burada bir şey oluşsun. E, eleman oluşsun. O elemanın içerisinde full name yazsın ve aşağıda bir başka drop down açılsın. Yapılabilecek işlemlerle alakalı olarak bir drop down açılsın istiyorum. Orada da mesela e, bu text bir alansa işte text alanına göre filtre eleman, e, şeyleri yazsın. İşte eşit, eşit değil, içinde geçen gibi şeyler. Mesela sayısal bir alansa o alan, o zaman orada bir büyük küçük, eşit eşit değil mi yine var. Büyük küçük var. Ee, başka arasında kullanılabilir mesela. Bu tür e, şeyleri, operatörleri göstersin istiyorum. İkinci şeyde de operatör göstersin. Üçüncüde de bu sefer bu operatöre göre veri istesin. Mesela e, içinde geçen diye bir operatör seçtiysen bir text yazmanı, yazmanı istesin. Veya orada direkt yazılabilir bir durumda olsun istiyorum açıkçası. E, bunlarla ilgili çalışma yapmamız lazım. Yavaş yavaş o tarafa doğru kaymamız gerekiyor. Ama burada neler yapabiliriz bu konuyla ilgili? Hemen biraz ona doğru gidelim. Şöyle, şimdi bu li'leri bu şekilde buraya yazdırdık. Burada elemana tıklandığında bir tane listeye bir yapı eklenmesini istiyorum. O yüzden öncelikle burada filtreyi içinde tutabileceğimiz bir dataya ihtiyacımız var. Filters isminde bir elemanımız olsun bu. Private filters. Ben buraya bir eleman atamak istiyorum. Tamam. Şimdi nasıl olacak? Şöyle olacak. Şuradaki li'miz var zaten. Li'ye tıklandığında at click dediğimizde Bu filtrenin içerisine bir eleman eklenmesini istiyorum. Yani filters nokta add şey filters nokta push, bunun içerisine ne ekleyeceğiz? Şöyle bir eleman. Bu eklediğimiz elemanın bir kere column iki nokta üst üste C olacak. Bunu kolon, kolon olarak ekleyeceğiz. Esasında şimdilik yeterli gelir bence bu eleman. Evet, bunu şöyle yaptım. O zaman ne oluyor? Şimdi ben buradan geldim. Is married'a tıkladım. Acaba eklendi mi? Hemen şuradan Vue'ya geçeceğim. Ee, biraz tamam, şöyle bunu buraya doğru kaydırırsam ortadan kalktı. Tamam. Problem yok herhalde şu anda. Şimdi search bar'dayım. Search bar'da filters'ta herhangi bir eleman yok. Tıklıyorum ve position'a tıklıyorum. Yine yok. Event'ı fırladı mı? Şuradan e, event'lara bakalım. Event'ta herhangi bir event fırlamadı. Yanlış mı yazdık? Hemen onu bir kontrol edelim. At click. Li'nin at click özelliğini kullanmış oluyoruz. Acaba şey daha mı erken devreye giriyor? Hmm, şu olabilir. Şu olabilir. Yani bu elemanı ortadan kaldırmak için. Hmm, güzel. Şimdi şuraya şey yazdık ya, blur'da ortadan kalksın dedik ya, şu. Şu bozuyor sanki. Çünkü buradan çıkmış oluyor işlem. Şu elemandan çıkmış oluyor. Tamam, bunu böyle şöyle yapalım. Bunu buradan alıyorum. Onu oradan alıp direkt search bar'a yazarsam acaba buradaki problemi çözer miyim? Hemen tekrar sayfaya döneceğim. Bastım. Is married dedim. Evet, sanırım oldu. Şimdi event fırlamadı gibi gözüküyor ama bakalım verilerde. Evet, iki tane evet, column'ın geldiğini gördüm. Tekrar bir column'ın ikinci married column'ın da geldiğini görüyorum. Demek ki buraya biz bizim bir şey yapmamız gerektiği kesin. İçeride married column'ı varsa bir daha ekleme veya eklesin ya, ne olacak ki? Çok da problem değil. Ama yine tek eleman değil, birden fazla eleman çalıştırmamız lazım. Çünkü tıkladığımızda bu sefer dışarıda olmadığımız için kaybolmuyor ya. Mesela şurada şuna tıkladığımızda hmm, bu da olmadı bak. Çünkü ben evet bu blur işimizi görmedi.
Neyse, çok önemli değil. Hatta hala mı içerideyiz ya? Ha, hala içerideyiz. Evet, bunun kaybolması için bir atraksiyon yapmamız lazım ama orası şu anki önemli mevzumuz değil. Önemli olan mevzu, şimdi ben burada position'a da bastığımda arkaya bir şey ekleyip onu, yani şuraya eklendi zaten. Burayı nasıl refresh ediyoruz acaba? Şöyle. Evet, şuraya geldi bak. Ya açıl. Position da buraya gelmiş oldu. Tamam, position'ı da aldık ama şey e, şu anda tam olarak istediğim olmuyor. Kapanmıyor çünkü. Şimdi bunu kapatabilmek için gerekli işlemi yapalım istiyorum. Bunun için buradaki işlemi şunu bir metoda taşıyacağım. Column clicked isminde bir metot çağıracağım ve buna C parametresini aktaracağım. Bu metodu yazmak için şurada private column clicked column alıyorum. Column type şeklinde gelecek bu arkadaş. Tamam, bu column kolonumuzu aldı. Bu kolonu şu işlemi yaparak this nokta filters push diyerek column eşittir column olarak buraya ekleyeyim istiyordum. Hatta şöyle yeterli gelir diye tahmin ediyorum. Never diyor. Bu never değil de şunu ben any any array şeklinde yaparsam bu problem ortadan kalkar. Tamam. Sonrasında da şu arkadaşın this this nokta şu arkadaş eşittir false diyerek bunu da görüntüden çıkmasını istiyorum. Şimdi bu değişikliği yaptıktan sonra sayfamızı tekrardan incelersek şuradan bastım, Age'e bastım, ortadan kayboldu. Daha tekrardan şu view'yu search bar'a geldim. Benden göremiyorsunuz. Şöyle kaydırdım. Evet. Şöyle yaptığımda hop, buraya eleman olarak bunu age'i eklediğini gördüm. Güzel. Bu şekilde eklenmeyi de sağladım. Şimdi gelelim şurada görünmesini istediğim atraksiyonu yapmaya. Bunu tekrar şuraya alıyorum. Görünmesini istediğim atraksiyon da şunun içerisinde olacak esasında. Şimdilik burayı siliyorum. Bu arkadaş içerisine yazılanları Component olarak ekleyeceğim. Şöyle bunları bir component list olarak buraya ekleyebilirim. Ne yapabiliriz? Ya şu anda çok önemli değil ama bunu button olarak buraya eklemiş olalım istiyorum. Bunu neden böyle yaptığımı da az sonra zaten anlayacaksın. Şimdi bunu v four'la v four'la yine item in, hatta şöyle burada search item ve i diyerek yine şeyi alalım. Filters'ı alalım. Hatta bu filter'mış ya. F diyelim. Tamam, bu filtreyi aldığımız elemanımız. Sonra burada bir key yapıp bu key'e de yine i'yi aktaracağım. Hatta şöyle yapalım. Filter artı i diye bunu aktaralım ve butonun içerisine de şurada filter'ın içerisindeki column içerisindeki title'ı yazdırarak bu işi çözeyim. Evet. Şimdi bakalım nasıl olacak. Bastım. Position'a bastım. Position buraya geldi. Güzel. Bir daha bastım. Age dedim. Age de geldi. Bir daha bastım. Template dedim. Template de geldi. Güzel. İşte istediğim üç aşağı beş yukarı buydu. Tabii kesin şey değil. Kenarları da yuvarlak olsun istiyordum. O yüzden böyle yaptım. Sonrasında mesela burada yazılabilir durumda ya. İstersen bunları silebiliyorsun. Tam silme gibi olmadı. Bir button bir şeyler kaldı orada. Hmm, buraya başka bir atraksiyon yapmak gerektiği kesin. Belki hani backspace tuşuna basarsa bu alanda bir önceki elemanı sil gibisinden bir şeyler yapabiliriz ama onu bilmiyorum. Bir detayına bakmak lazım. Veya hangi elemanda olduğunu belirlemek mümkün olursa bununla ilgili şeyler yapmak lazım. Yani demek oluyor ki burada yapabileceğimiz hala daha çok şey var. Onlar için ayrıca çalışmamız lazım. Bu bölümde de aramayla alakalı kısımda birçok şey yaptık. Tabii bunlar yeterli değil, daha fazlasını yapmamız lazım. Yavaş yavaş ilerlediğimizi görmek güzel. Ee, bir, bir sonraki bölümde şu position'ı, yani tabii kafamdan göremiyorsun yine koca kafamdan. Ee, bunu şöyle kaydırayım. Evet.
Bir sonraki bölümde şimdi şuradaki elemanımızla alakalı bir şeyler yapmak istiyorum. Yani buraya geçici olarak bir buton yerleştirmiştim ama onun esasında bir div olması lazım. İşte köşeleri yuvarlatılmış böyle gözüken, güzel gözüken bir eleman olması gerekiyor ki içerisine mesela çarpı da koyabilmemiz gerekiyor. Farklı farklı bir sürü şey burada aklımda ama onlar için biraz daha zamana ihtiyacımız var, çalışmaya ihtiyacımız var. Yani bir sonraki bölümde bunlarla uğraşacağımız kesin. O zaman bir sonraki bölümde görüşmek üzere.